Hareket kızımı var mı benden iyisi? Sen de bir gün yiyeceksin bu hayattan silleyi. Hoplayıp da puflama, bu hayatın gerçeği. Kız milleti değil mi? Hiçbiri laftan anlamaz. O takmadığın cihan şimdi seni tınlamaz. Bomba parça yaptık şimdi face'e giremem be.
Harun.
Eski cihan öldü.
Harun. Kanki kaydı açtın mı? Kaydı açtın mı? Kayıt başlıyor mu kanki? Lan orospu çocuğu Volkan. Hani o Volkan olacak orospu çocuğuna sesleniyorum. Posta 27 siker anam böyle izler. Ezik orospu çocuğu seni. Gel de siteyi izle anasını siktiğim Volkan'ı. Gel de siteyi bak ne hale soktuk. <laughs> Kanki o Volkan'a bir hazır kayıttayken Volkan'a bir girsene kayıtta. Haruncuğum hazır kayıttayken Volkan'a bir gir. Gir gir. <laughs> Hadi bakayım gir bakayım nasıl giriyorsun. Serkan'la Natalie de izlesin bakayım nasıl giriyorsun.
Ekran paylaşır mısın? Hoca ekran paylaş lütfen.
Natalie'yi de alın kayda.
Volkan 46 Rafık.
Volkan 46 senin ananın amına koyduğum çatek velet ananı bacını amına kafatır kafatır ritini limidili ritini ananı ritini siker bacının amına tek bacını bacını dil atarım senin orospunun evladı.
Volkan 46 miskin. <laughs> Yavaş lan oğlum, ne oldu lan, korkuttun beni. Ezik, ezik orospu çocuğu Volkan. Senin anneni, ölünü, dirini her gün birini sıralı sistem yapar. 27 posta atar. Anneni Antep'e siktiririm. Ezik kahpenin çocuğu seni.
Şimdi sıra bende. Orka.
<laughs> Ulan vallahi ağzını.
Karını sikemiyorsun. Başkalarını
Dur kanki dur dur. Natalie de girecekmiş. Dur kayda. <laughs> Buyurun Natalie.
Orospu çocuk. Orospu çocuk karını sikemiyorsun. Bana porno filmi atıyorsun. Adamı böyle sikerler ibne.
<laughs>
Okay. Yes.
Ya sen Natalie'yi yemin ediyorum gülüyorsun ha.
Söyle Rafık. 46. Vay orospu çocuğu Volkan seni. Demek Volkan sen böyle bir orospu çocuğusun ha? İnanıyorum kanki, inanıyorum. Ben onun zaten orospu çocuğu. Gir kanki gir, güzel bir kayda gir.
Videonun linkini atsana videonun.
Gir gir kanki. Hazır gir gir. Şey Harun. Aç aç müziği aç da gir kayda gir. Video daha hazır olmadı lan, daha yapılıyor dur. Ay pi Natali senin anneni siksin tamam mı? Ezik orospu çocuğu Volkan seni. Müzik yok kanki, müzik gelmedi. Hafif geldi Rafık.
Var.
Geldi geldi Rafık.
Var var.
Rafık. Rafık. Harun. Bu orospu çocuğu kendi arka planını atmış. Aa şey gözyaşı. Baksana oğlum odalarda onun arka fonu var. <laughs> Sen arka planı ver de değiştireyim ya da sen değiştir. Lan gözyaşı. Sikeceğim belanı senin ha. Değiştirme şunu. Oğlum site ne hale gelmiş lan abo. <laughs> Natali.
İyi yapmışsın, ellerine sağlık kanki.
Dur hele ekrana bak hele, ekran geldi mi? Kanki arka planı da değiştir.
Ekran gelmedi kanki.
Gelmesi lazım şimdi, geldi mi?
Ha,
Yok, ekran yok.
Bak ha, gelmesi lazım.
gelmiyor kanki. Aha şimdi geldi.
Geldi mi? <laughs>
Sen iyi ne yapmışsın? Eline sağlık.
Bak hele ne güzel olmuş ya.
Bende niye yok ekran ya?
Arka odaları da kilitlemiş mal. Arka filan dizaynı değiştir. Raf versene şu arka dizaynı değiştirsene lan. Dur dur ben şu <laughs> admine gireyim bir odalara gireyim.
O orospuyu banlasana kuzu.
Dur dur.
Kahpe karısını banlasana.
Dur dur Antepli bela.
Serkan niye panel bana gelmedi?
Sen tabletten olacaksın.
Bende var panel.
Tabletten olduğun için ki tabletten girdiğin için. Bak şimdi Natali Siker yazacak <laughs> tamam mı? Deli olacak. Gözyaşı oynama lan seni dombaltır banlarım ha bak göt veren. Natali Siker dur kanki.
Ha?
Odalara bak odaları değiştiriyorum Rafık. Natali Siker Antepli bela Siker <laughs> Natali.
Kanki dinliyorsun beni.
Efendim kuzum.
Benim şeyi ip numaramı değiştir gideyim şeyden Çağla'dan 10 verlik alayım. Onlar usarekle veriyor. Onlar da sikelim bir yarın.
Onlara da sıra gelecek. Harun. Tamam kaydını amına koyayım da sen ben sana dedim ki şurayı düzelt dedim değil mi amına koyayım? Nereden düzelttin amına koyayım? Ben admini açıyorum donuyorum bak sikik ya. Ha tamam. Hop ya lan. Dur bakayım. Oğlum sen- <laughs> Lan oğlum hala bir yarrağımın şeyi var dur lan dur.
Kaşarı bir banlayın ya. Kaşarı bir banlayın ya. Görmek istemiyorum.
Eymen'i mi?
Kaşar kim kız?
Evet
Eymen'i mi?
Gelsene orospunun evladı.
Eymen.
Dur Eymen'i ayrı sikeceğim dur. İptal dur dondum dur gene.
Şerefsiz.
Ha dondum amına koyayım gene. Ha dondum. Oğlum Harun <laughs> siteye ne oldu lan?
Natalie eylemi atsınlar geri girsin görsün.
Dur dur eylemi atacağım Natali dur.
Düşmemiştir o.
Eylem geri girsin siteye de görsün.
Bu ki ufak bir gösteriş. Dandik değil mi?
Bu odalarla 5 gündür uğraşıyor biliyorsun sabahlara kadar.
<laughs> Bak hele ekran geldi mi kuzu?
Geldi kuzum. Eline sağlık.
Bu site Antepli genç Natali Antepli Bela Bay Karakefen tarafından sikilmiştir. Arka planda senin ismin yok ama bir dahaki sefere seninkini de yazarız.
Önemli değil. Önemli.
Antepli Bela Antepli genç posta 20 senin ilişkini de yazdırırız. Dur şu sen bu eylemi at diyorsun değil mi?
Aynen.
Dur ona şimdi sikeceğim eylemi. Dur.
Ama geri gelsin eylem.
Geri gelecek, geri gelecek zaten Harun.